وَاذْكُرُوا ve anın اِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ hani sizleri halef kılmıştı. Min ba'di Adin, Ad kavminden sonra. Bunu söyleyen kim? Hazreti Salih Peygamber kavmine söylüyor aleyhisselam. Onların tepkilerini olumsuz gördükten sonra bu kez onlara öğüt vermeye yöneldi. وَاذْكُرُوا ve hatırlayın ki dedi, yani böyle giderseniz siz de benzeri bir duruma kalabilirsiniz. Başkalarını hatırlayın, sizden öncekiler. Nitekim siz onlardan sonra geldiniz. وَاذْكُرُوا hatırlayın, اِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ siz halefsiniz. Sizin öncekiler burada selefleriniz yaşadılar ve onların durumlarını biliyorsunuz. اِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ Allah sizi halef kıldı. Min ba'di Adin, Ad kavminden sonra. وَبَوَّأَكُمْ فِي الْأَرْضِ ve sizi yeryüzüne yerleştirdi, arzın bir mıntıkasına sizi yerleştirdi, size yer gösterdi, yer belletti, bu yerleri yaşama alanı olarak edinmenizi sağladı. وَبَوَّأَكُمْ فِي الْأَرْضِ تَتَّخِذُونَ siz öyle ki bu arazide تَتَّخِذُونَ مِنْ سُهُولِهَا قُصُورًا bu arazilerin düzlüklerinden kendilerinize kasırlar ediniyorsunuz. Yani saraylar, köşkler ediniyorsunuz. وَتَنْحِتُونَ الْجِبَالَ بُيُوتًا ve dağları da evler olarak yontuyorsunuz. Her nasılsa bu, demek ki düz arazilerinde saraylar yapıyorlar, yani imar ediyorlar belli ki, ama konaklamak için evleri açısından bu kez de dağların içerisine oymak suretiyle kendilerine barınaklar temin ediyorlar. وَتَنْحِتُونَ الْجِبَالَ بُيُوتًا. Böyle araziye bütünüyle tabiri caizse yerleşmiş, düzlüğünü de dağı da kullanan ve Cenab-ı Hakk'ın kendilerine müyesser kıldığı bu imkanları tüketen bir topluluk böyle yaşarlarsa, hayatı kendileri için var eden Cenab-ı Hakk'ı görmezden gele gele nimetin üzerine ganimet gibi konmuş, hayatı bir ganimet gibi değerlendiren bir topluluk. Dolayısıyla ölüm gelene kadar hayattan alabildiğince zevk almaya, hayattan olabildiğince keyif çıkarmaya çalışan bir topluluk. Yaradan Allah Azze ve Celle'nin kendisini hatırlattığı onlara, gönderdiği elçileriyle kendilerini davet ettiği bu sürece karşı duyarsız bir tepki ortaya koydular. Bunun üzerine Hz. Salih onlara Ad kavmini hatırlattı. وَاذْكُرُوا اِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِنْ بَعْدِ عَادٍ. Hatırlayın ki siz Ad kavminden sonra halef olarak Allah sizi var etti. Dolayısıyla da siz halefsiniz, selefleriniz var. Yarın siz başkalarının selefleri olacaksınız. Bu bir sirkülasyon, doldur boşalt gibi gelenler gidiyor, gidenlerin yerine başkaları geliyor. Eğer süreci bir üst bakış ile okumazsanız o zaman gelmiş hep burada kalacak sanan kendilerini böyle topluluklar. Onlardan biri olursunuz. İşte Ad de böyle zannetti. Kendilerini kuvvetli sayıyorlardı ama helak oldular. Şimdi benzer bir durumda sizler kalıyorsunuz. O bakımdan hem zamanı hem mekanı doğru okumak lazım. Zaman itibariyle Ad kavminden sonra gelen bir topluluk, mekan itibariyle Cenab-ı Hakk'ın kendilerine sağladığı bir ortamda hayat bulan bir topluluk. Hem zaman hem mekan boyutuyla tamamen harici bir kudretin, yani Allah Azze ve Celle'nin, ki ondan başka da bir ilahi kudret söz konusu değil, onun sağladığı imkanları tükete dururken onu göz ardı etmek, ondan sarfı nazar etmek, yani gözünü kaçırmak, böyle bir gerçeği görmezden gelmek, kendi başına var olmuş ve kendi ihtiyaçlarını kendisi sağlamışçasına kendisini kendisine yeter addetmek, saymak, bu kişinin bugünkü ifadeyle söylediğimizde sekülerleşmesi, denklemden Cenab-ı Hakk'ı çıkarıp denklemdeki bütün parametreleri kendisi yönetebilir zannetmesi, bu yanılgı kişiyi istikbara götürüyor.
Veya istikbar kişiyi gönüllü olarak bu yanılgıyı sahiplenmeye götürüyor. Buradaki ilişki kişinin iradesiyle gelişiyor. Yani sonuçta kişi bunu bilerek ve isteyerek gerçekleştiriyor. O bakımdan فَقَالُوا أَبَشَرًا مِنَّا وَاحِدًا نَتَّبِعُهُ اِنَّا اِذًا لَفِي ضَلَالٍ وَسُعُرٍ. Bu ifade yer yer sohbetlerde de gündemimize geliyor. Cenab-ı Hakk'ın anlattığı bu Semud kavmiyle ilgili bir ifade. Dediler ki اَبَشَرًا مِنَّا وَاحِدًا نَتَّبِعُهُ, aramızdan bir beşere mi uyacağız? بَشَرًا مِنَّا وَاحِدًا نَتَّبِعُهُ, aramızdan bir tek beşer, biz ona uyacağız, öyle mi? İnna izen lefî dalal, o zaman biz dalalet içerisindeyiz demektir. O zaman biz şaşkınlık içerisindeyiz. Ve su'ur, hatta çılgınlık içerisindeyiz demektir. Yani Hz. Salih'in kendilerine Cenab-ı Hak'tan vahiy ile getirdiğini bir defa kabul etmediler. Onun Allah ile olan irtibatını reddettiler. Sonra onlara ulaştırdığı sözleri kendi sözleri olarak, yani bir beşerin sözü olarak değerlendirdiler ve dediler ki biz bunca kalabalığımıza, yani oturuyoruz, kalkıyoruz, meclislerimiz var, oturma alanlarımız var, nadilerimiz var, topluluklarımız var, ileri gelenlerimiz var, akıl fikir sahibi olanlarımız var, tecrübe sahibi olanlarımız var. Bunu bir toplum olarak, ki biz bir medeniyet oluşturduk, yani geçmişimiz var ve geleceğimiz var. Şimdi hepsini bir tarafa bırakıp اَبَشَرًا مِنَّا وَاحِدًا, aramızdan, onu da kabul ediyorlar kendilerinden biri. بَشَرًا مِنَّا وَاحِدًا, aramızdan biri, نَتَّبِعُهُ, ona uyacağız, öyle mi? İnna izen lefî dalalin ve su'ur, o zaman biz şaşkınlık içerisindeyiz, o zaman biz çılgınlık içerisindeyiz demektir. Şimdi bu bakış açısı bir kimsenin, yani aralarından Allah'ın gönderdiği peygamberin Allah ile olan irtibatını reddeden bir yaklaşım. Çünkü onu Cenab-ı Hakk'ın kendilerine hükmettiği doğruyu, yanlışı, adaleti, zulmü, ahlaklı olanı, ahlaksız olanı, güzeli, çirkini öğrettiği bir süreçte görmüyorlar. Onu böyle bir iddia sahibi kendince Cenab-ı Hak ile ilişkide olduğunu iddia ediyor ve kaldırıp insanlara bunun üzerinden kendisini Onları yönetmek üzere kendi sözleriyle giydirmeye çalışıyor. Yani sisteme eklemlenmek istiyor, hem de bir virüs gibi tam merkeze yöneliyor. Yani çekirdeğe yöneliyor. Semud kavmini idareyi hedefliyor. Bundan sonra ben ne dersem o demeye getiriyor. Böyle görmek istediler. Aralarından iman edenlere de dediler ki, bir sonraki ayette gelecek, onun اَتَعْلَمُونَ أَنَّ صَالِحًا مُرْسَلٌ مِنْ رَبِّ, Salih'in Rabbi tarafından gönderildiğini siz biliyor musunuz? Buna dair bir ilminiz mi var? Yani demek ki reddettikleri şey Semud'u, Salih'in Allah tarafından gönderilmiş olması. Bunu bütün peygamberlere, kavimleri yaptılar. Dediler ki biz senin gönderilmiş olduğunu kabul etmiyoruz. Hazreti Peygamber'e de söylediler. Estaizu billah ve yekûlُ ellezîne keferû, kafirler diyorlar ki leste mursela, sen gönderilmiş değilsin. وَيَقُولُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا, sen mursel yani gönderilmiş değilsin. O zaman nesin? Bu ifadeleri Allah'tan getirdiğini bize yansıttığın bu sözleri sen kendin ayarlıyor, kendin bunları düzenliyor. Duruma göre, vaziyete göre aramızda bunları yaymaya çalışıyorsun. Biz de bunu kabul etmiyoruz. Niçin yönetimimizi bunca adamız? Aklımız var, fikrimiz var, ilim adamlarımız var, siyaset adamlarımız var, şuyumuz var, buyumuz var. Şimdi hepsini bir tarafa bırakacağız. Bu gökten sana geldiğini iddia ettiğin bu sözlere uyacağız. Daha kavmi bunu reddetti. Yani وَيَقُولُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا, dediler sen gönderilmiş falan değilsin. Aynı durum Salih'in kavminde de yaşanıyor. Onlar da böyle bir karşılık veriyorlar. Dolayısıyla hangi toplum olursa olsun tarihte baktığımız zaman aralarından Cenab-ı Hakk'ın peygamber göndermek suretiyle kendilerine uyarılarını ve müjdelerini ulaştırdığı rusulen mubeşşirine ve munzirine, uyarıcılar ve müjdeciler olarak geldiler. Bu elçileri Allah Azze ve Celle'nin elçileri olarak kabul etmediler, reddettiler.
Çünkü Allah Azze ve Celle'nin elçisi olarak kabul ettikleri zaman, yani Rabbin, Allah'ın elçisi diye, o zaman makul olan tabii ki Yaradan'a boyun eğmek, onun istediği bir şekilde yaşamak. O zaman orayı reddedelim ki, yani Allah ile olan irtibatını reddedelim ki biz bu kez kendisini yalanlayalım. Diyelim ki sen yalancının tekisin. Tabii Resulullah'a ve diğer peygamberlere bu ağır geldi. Çünkü bütün suçu onun üzerine yüklüyorlardı. Cenab-ı Hak da durumu açığa kavuşturdu. Dedi ki فَاِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ, aslında onlar seni yalanlıyor değiller. وَلَكِنَّ الظَّالِم۪ينَ بِآيَاتِ اللّٰهِ يَجْحَدُونَ. Aslında onlar Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Burada Allah'ın ayetlerini inkar edebilmek için seni yalanlıyorlar. En kolayı bu çünkü. Dolayısıyla elçi bunları kendisi ayarlıyor. Bu ifadeleri, bunlar kendi sözleri onun. Cenab-ı Hakk'a karşı bunları yalan olarak iftira ediyor demek suretiyle elçinin Allah ile olan irtibatını kesip böylece daha kolay hakkından gelinebilir olacağını düşünüyorlardı. Halbuki asıl problemleri, sıkıntıları Cenab-ı Hak ile. Bu sadece Kureyş müşrikleri için böyle değil. Ondan önceki topluluklarda ve hatta o günden sonraki bugüne kadar geldiğimizde toplumlarda hep aynı sıkıntı. Yani ayetleri, Cenab-ı Hakk'ın hükümlerini beğenmeyince o zaman onların hakkından gelebilmek için tutulan yol ya bu sözlerin Allah'tan olduğunu reddedeceksin ya da bu sözlerin muhteviyatını değiştirmeye, istemediğin yanlarını ortadan kaldırmaya yelteneceksin. Bir şekilde kullar dinleri kendilerine uydurmaya, Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği dinleri baştan ta Hazreti Adem'den Nuh'tan itibaren hepsi Cenab-ı Hakk'a teslim olmayı, onun emrine ram olmayı, buyruklarına boyun eğmeyi gerektiren, Rabbi tanıyan hayatın sahibi olarak kul boyunduruk altına girmeyi arzu etmeyince, bundan hoşlanmayınca yaptığı şey bundan farklı değil. اَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَى أَنْفُسُكُمْ. Hoşlanmadığınız şeylerle her defasında size Resul geldikçe بِمَا لَا تَهْوَى أَنْفُسُكُمْ اسْتَكْبَرْتُمْ, büyüklendiniz. فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ وَفَرِيقًا تَقْتُلُونَ. Bir kısmını yalanladınız, bazılarını da katlettiniz dedi Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla Onların doğrudan oklarını elçiye yöneltmeleri bu süreçte hep yaşana geldi. Şu an Semud kavminde de aynı şeyi görüyoruz. Dediler ki اَبَشَرًا مِنَّا وَاحِدًا نَتَّبِعُهُ, aramızdan bir tek beşere mi uyacağız? Bugün buna benzer ne diyorlar? İşte vaktiyle yaşamış Arap'ın biri, onun söylediklerine mi uyacağız? Onun gökten kendisine geldiğini iddia ettiklerine mi uyacağız? Bizler bu kadar ilimde ilerlemişken, bu kadar teknolojide ilerlemişken, bu kadar ilim adamlarımız, fikir adamlarımız vesaire nokta nokta varken diye teşbihi böyle yapıyorlar. Çünkü şöyle demek, kendimizi bırakıp Allah'a mı uyacağız demek mantıksız, söyleyenin kendisine de mantıksız geldiği için elbette ki Allah'a uyacağız. Rabbimiz O, Yaradan, hayatı bize bahşeden, hele hele bize emrettiklerini, öğrettiklerini, hükümlerini, doğrularını, yanlışlarını anlayıp kavradığımızda, tam da doğrusunun O olduğunu kestirdiğimizde ne yapacağız? Hakkı bırakıp batıla mı yöneleceğiz? İşte bu müstakim olan, dosdoğru olan kulun fıtratıyla birebir örtüşen yol iken bunun hakkından gelebilmek için sözü tersine çevirdiler, kişiselleştirdiler, bir beşere mi uyacağız haline çevirdiler ki tribünlerde daha çok kabul görsün. Böylece duyanlar desinler ki tabii bu kadar adam varken bir tek kişinin sözüne mi uyulur? Niye bu kadar insanın ortak akılla hareket edelim, bu kadar insanın fikrine itibar edelim? Demek ki bu tür söylemler sadece günümüz modern dünyasının çıkardığı söylemler değil, tarihin en kadim zamanlarında da elçilere karşı benzer söylemlerle itiraz ettiler. اَبَشَرًا مِنَّا وَاحِدًا نَتَّبِعُهُ, biz aramızdan bir beşere mi uyacağız? İnna izen lefî dalâlin ve su'ur. O zaman biz büyük bir çılgınlık, büyük bir dalalet içerisindeyiz demektir.